Herde çevim kirdiyim ulalu pire, kirdiyim ulalu pire. Humme humme rindim humme, ratsuzlandım banı gume, kaydılımin aletüve jeçimin dikeri. Rasim Arabacı'ya gelsin.
Evet, iki tane kıymetli değerimiz bugün sağ olsunlar, bizi onur ettiler, şeref verdiler.
O şeref size ait.
Ee, Rasim Arabacı ile e, misafiriyiz daha doğrusu burada.
Çok teşekkür ederim.
E, Şevket abi kısa bir parça eskilerden böyle bir damardan girdi sağ olsun. Yüreğine sağlık. Bilmiyorum Ramazan abi de bir kısa da olsa bir dörtlük ya da iki dörtlük bir şey diyer mi?
Yar beni beni, sar beni beni, yar değil misin? Beni bu sevdaya salan sen değil misin?
Değil misin?
Beni beni yar beni beni yeşil yapraklar, saramadım sarsın seni kara topraklar.
Dost beni beni, yar beni beni, yeşil yapraklar. Saramadım sarsın seni kara topraklar.
Eyvallah abi, yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Yarın benim.